Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz on altı yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Amına koydum ben. Nasıl oldu ne bileyim ben amına koydum. Adını sormadan söylesen ananı sikeyim. Amına kodumun oğlu. Fena denk geldiler bu sefer de. Benim hastam ananı sikerim ha. Amına koydum. Dur amına koydum. Güzel sor işte. Hiç gelmez amına koydum. Oğlum.
Ya şimdi abi şimdi <laughs>
Ne var amına koydum? Sor ananı sikeyim tamam neyse amına kodumun. Sonra sıkıştım amına kodum. Abi ben ha.
ya
Elime verdin ya elimdeydi amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim.
şimdi bununla ilgili biz seni tedavi ettirelim. İster misin?
Ettirem tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya.
Ya biz de zaten onun için geldik.
He.
Kızmıyorsun değil mi?
Kızmam ben. Kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananı sikeyim. Ne parayı diyorum al abi diyor.
Şimdi ama güzel bir reklam ama ya.
Tabii canım ben.
Şimdi
Bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim, ben söylemem evimde. Ortağım ananı sikeyim ha. Amına kodum. <laughs>